Oto World kanalından merhaba. Bugün ehliyet nasıl alınır, ehliyet alma süreci nedir buna bakacağız. Videomuzu uzatmadan hemen geçelim arkadaşlar konuya. Arkadaşlar siz ehliyet alırken ilk önce sürücü kursuna yazılacaksınız. Gittiniz sürücü kursuna yazıldınız arkadaşlar. Daha sonra sürücü kursunda size teorik dersler alacağınızı söyleyecekler. Bu teorik dersler arkadaşlar e, yazılı sınav, e-sınava girmeniz için alınan derslerdir. Size teorik derslerin bir hafta süreceğini söyleyecekler ve bunun için çalışmanız için size bir kitap verecekler. Kitapla birlikte teorik dersler alarak teorik sınavınıza çalışmış olacaksınız arkadaşlar. Daha sonra arkadaşlar teorik sınavınıza gireceksiniz. Teorik sınavınıza girdiniz ve başarılı oldunuz. Başarılı olmanız için de yetmiş veya yetmiş üzeri bir puan almanız lazım. Eğer bu puanı aldıysanız arkadaşlar direksiyon sınavına girmeye hak kazandınız. Ama direksiyon sınavına girmeden önce de arkadaşlar direksiyon dersleri alacaksınız. Bu dersler de zorunlu on dört saattir arkadaşlar. Ama siz e, belirli bir ücret karşılığında bu derslerin sayısını da arttırabilirsiniz. Yani iki ders, üç ders daha da fazla alabilirsiniz. E, direksiyon derslerine gidip e, çalıştınız, rutinlerinizi yaptınız arkadaşlar. Daha sonra ise direksiyon sınavına gireceksiniz. Direksiyon sınavına da girdiğinizde arkadaşlar L park, e, paralel park gibi belirli aşamalar var. Bunların hepsini eksiksiz bir biçimde verdiğiniz zaman direksiyon sınavınızı geçmiş oluyorsunuz ve ehliyet almaya hak kazanmış oluyorsunuz arkadaşlar. En son olarak da e, ehliyetinizi almaya hak kazandınız arkadaşlar. Ehliyet almaya hak kazandıktan sonra ise arkadaşlar e, bu ehliyetin bir harç ücreti var. Bu harç ücretini ödedikten sonra arkadaşlar belgelerinizle birlikte nüfus müdürlüğüne gideceksiniz. Hatta bu e, belgelerin ne olduğunu da ben videoda kartlar bölümüne koyacağım arkadaşlar. Oradan da ulaşabilirsiniz. E, bu belgelerinizi hazırlayıp arkadaşlar nüfus müdürlüğüne gideceksiniz ve ehliyetinizi almış olacaksınız. Nüfus müdürlüğünde arkadaşlar size e, geçici ehliyet verecekler. Çünkü asıl ehliyetiniz bir hafta sonra size e, posta yolu ile gelecek. O gelene kadar bir hafta boyunca kullanabileceğiniz e, böyle bir A dört kağıdında geçici bir ehliyetiniz olacak. Ve daha sonra ise bir hafta sonra ise arkadaşlar e, evinize posta yolu ile ehliyetiniz gelecektir. Ve ehliyetinize ulaşmış olacaksınız arkadaşlar. Ee, arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kanalımıza destek olmak için kanalımıza abone olup video like atmayı unutmayın.